Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum geçen sefer baskın yapacaktık ama maalesef ben kaydı açmayı unutmuşum. O yüzden arkadaşlar maalesef o bölümü atlıyoruz. Zaten pek eğlenceli bir şey yoktu ya arkadaşlar. Ben kısaca hemen anlatayım. Öncelikle fragmanını izleyelim hemen şuradan.
Uda takar shwadam.
Evet arkadaşlar, baskın yapmışlardı bize.
Winjaralajarsh hatakar. Guarbeti pacharish.
Maalesef.
Harsh sibalti yiguarsh.
Biz de onlara baskın yaptık zaten. Ya öyle 3-5 kişiydi ya, abartılacak bir şey yoktu yani.
Ma ul udams winja waicha waika.
Evet.
Hawaija salwai takar palwur winja laja daus.
Şerefsiz bak nasıl saldırmış, görüyorsunuz değil mi? Evet, evet, evet. Arkadaşlar bu şimdi neyse izleyelim.
Tawinja.
Bu da Wenja bu arada arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Nutaiwanka. Shlauta.
Benzettiği hayvana bak.
Majish padi mama fwai.
<laughs>
Wasa shwalim harsarkamas. Shitaugata.
Sen onu korkutup kaçırmak.
Dwa sashwalim sam harsi.
Lan.
Hars hafchu waidam kwati salka daicham.
Ya.
Majish washta mama fadi. Ukwati salka. Daish. Aish hars waidata.
<laughs>
Tushiguash.
Hadi hadi yaylan. Bak hala geçiyor beni arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son neler oldu hemen anlatıyorum size.
Hars shagwash.
Bu gavur kızı bizim şey alacağız. Yani bizim kabileye alacağız. Bizden zaten de şu an inandırmamız lazımmış. Hemen şöyle bir şey yapalım. Dur bir saniye, ne arayacağız? Ha, et var. Et arkadaşlar. Et önemli. Eti bir alalım. İzler. Ayının ayak izleri arkadaşlar burada. Yalnız bundan önce bizim bir yem aramamız lazım. Şart çünkü. Bak ayının izleri kayboluyor. Biz bunu avlayacağız da şu anda etimiz yok. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum ama inşallah şöyle bir yaratık maratık bir şey çıkar da avlayabiliriz diye düşünüyorum. Şunları alamıyor muyuz acaba? Ananı satayım. Bir şeyler duyar gibi oldu. Çok tehlikeli yerlerdeyiz arkadaşlar şu anda.
Gasuri hars.
Aç ayı, evet. Aç ayı olduğu zaten belli. Şunu düşüremez miyiz ki?
Aa, düşürdük. Ayda oğlum kendi kendimize şey yaptık la. Koş ananı satayım, öldük iyi mi? Bir ses geliyor ama tehlikeli gibi. Bir tehlike var sanki arkadaşlar, öyle hissettim ben. Bunu da alalım. Oğlum vallahi başımıza bela gelecek de hadi hayırlısı bakalım. Nasıl bir bela gelecek çok merak ediyorum. Umarım şey olmayacaktır ya. Zarar görmeyiz. Bu neymiş? Aha. Aha et arkadaşlar. Geber geber hadi. Oğlum saldır şuna. Saldır saldır saldır. Et lazım bize, et lazım. Aha gel gel tamam lan, nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Et burada, sen nereye gidiyorsun ya? Ha, tamam biz bununla şimdi arkadaşlar ayıyı evcilleştirebileceğimizi düşünüyorum şahsen ama bakacağız şimdi. Şimdi ayı arkadaşlar, ayıya şu an çok yaklaştığımızı düşünüyorum ben şahsen. Sakin bir şekilde inşallah. Oğlum ne yapıyorsun takkar, çık şuraya. Evet. Avlayabileceğimizi düşünüyorum. Bir tane öğretelim şundan. Tamam. Ayıya çok Evet, Çene Marası bölgesi keşfedildi arkadaşlar. Ayıyı bul demiş. Ayı orada. Aha, ayı orada arkadaşlar. Ayı orada. Evet, gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Yanaşmadı arkadaşlar. Oğlum sen niye geldin? Sen git hadi. Şurada ayı hallet. Ayıyı yakalayacağız arkadaşlar. Daha yakalayabilirsek tabi. Evet, sesi çok yakın. Oğlum biz bunu nasıl avlayacağız ya? Yemi de attık, iyi mi? Sonrasında ne yapacağız? Oh my god. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Allah belanı vermesin, geliyor ayı. Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor. Aha vallahi geliyor. Ayı geliyor, kaç. Kaç oğlum. Ayı geliyor. Saldır saldır.
Ay puh, Allah belanı vermesin be. Öncelikle şöyle ağır bir şekilde gidip şuna sal. Ha süper süper. Saldır oğlum. Saldır saldır. Oğlum niye hedefe ulaşılamaz? Git hadi. Şunu da yapalım. Hani ayı nerede? Ayı kayıp arkadaş. Ha tamam şuradaymış. Ana kaçmış lan. Aha. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Ayı bir hamlede yok etti vallahi bizimkini. Nerede bu ayı? Aa, ben şunu üretip kaçacağım. Üretip kaçacağım çünkü başka çaremiz yok gibi arkadaşlar. Şu aslanını da kurtarabilirsem iyi olur. Aslanım benim kurdum arkadaşlar bu arada. Söylemedim ama. Oğlum ay umarım buralarda değildir ya. Koş kaldır kaldır. Kalk kalk oğlum kalk kalk kalk. Şimdi bu gavur ayı nereye gitti hemen bakalım arkadaşlar. Ananı satayım. Ha ha ha. Böyle kaçarsın şerefsizin oğlu. Biz de şimdi sokulmayalım arkadaşlar. Pek bir şey olmasın. Şimdi ayı nereye gitti ya? Abi sürekli şunu açmak zorunda bırakma işte. Hemen şunu da yapalım. Tamam. Abi her seferinde aynı şeyi yaşamak zorunda mıyız ya? Her seferinde aynı şeyi yaşıyoruz ya. Şerefsiz ya. Yine kaçtı arkadaşlar. Şunu bir daha yapalım. Gelmeden. Hadi ama. Heh, tamam. Gel oğlum gel gel. Bir şey yok gel gel. Tamam seni kaldıracağım.
Tushi.
Gel. Al oğlum sen şu etin birini yedin değil mi? Tamam şimdi tekrar saldıracağız. Hadi bismillah. Tekrar.
Oğlum ayı kaçamıyor. Aa. Oraya banlanmış arkadaşlar. Biz de gideceğiz bu arada arkadaşlar. Süper oldu lan. Şu kafasına denk getirebilirsem iyi olur. Abi bu kadar da beceriksiz olmaz bir insan ya. Niye? Ne oldu böyle? Ha, kaçamıyor da. Boku yedi. Ha sonunda arkadaşlar. Ya Rabbi şükür, ya Rabbi şükür.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Oh be. Allah'tan oraya kilitlendi de rahat bir şekilde alabildik. Yoksa alamayacaktık. Kocaman ayı yani, şuna baksana. Te Allah belanı vermeye sen. Şimdi gülen arkadaşların yanına gidelim arkadaşlar. Oh. Tamam, avcıları bulalım şimdi. Gel oğlum, sen de seveyim. Sen de pek bir işe yaramadın ama olsun, gel. Aslanım benim. Oğlum sen de mi banlandın? Neyse tamam gel. Beni takip et. Vay. Görüyorsun değil mi ne avlamış? Ne oldu ya?
Zuwa mama fadi.
<laughs> Evet evet.
Ikwar jam sham shadafmas.
Sen, ya bak oğlum seni var ya bak bayansın diye bir şey demiyoruz diye oran buran kalkmasın, çok kötü olur ha.
Languidwan yafmas.
Ona göre. Bak ya oyalanmış da neymiş? Ben yakalamışım. Allah Allah, Allah Allah. Nasıl sinir bozucu bir şey ya. Şu yukarıya çıkmamız isteniliyor. Gerçekten basit bir işlem oldu. Gerçi bug'tan dolayı böyle bir şey oldu. İyi ki de oldu ya, boş verin. Ben zaten avlayacağıma pek inanmıyordum. O ayı oğlu, biz insanoğluyuz. Ne yapıyorsun lan? Konuşalım bakalım ne diyecek.
Palhuchwan pishcha jarta waikash.
Yaban köpekleri balıkçı kampına saldırmak.
Winja palhu santam dramash.
Venjalar her yöne kaçmak.
Wa winja apashkanti ate.
İki Venja halen kayıp olmak. Bulmamıza yardım etmek sen.
Misaiwaida masakwi. Tawinja sakwash wapati.
Ya her şeye Venja koşuyor ama. Aman her şeye takkar koşuyor, onu demiyorsunuz ama.
Sila yaudan. Materiyi yauda.
Neyse tamam, sen çok konuştun bak. Adamın asabını bozma. Sıkarım kafana. Tamam mı? Ne yapıyorsun? Bak. Oğlum 2 dakika önce demedin mi? Hani adamları arayacaktık, şey bulacaktık beraber.
Udam pura Swisya.
Niye yani her şeyi benden bekliyorsun sen? Bak pe Allah belanı vermesin, bir de tükürdü için. Gel gidelim oğlum. Gel. Koçu koçu. Nereye gideceğiz onu da bilmiyorum da bakacağız şimdi arkadaşlar.
Tamam oğlum, o öldü öldü, gel. Ölmüştür yani, o kadar uğraştık. Tamam, bundan sen de faydalanacaksın dostum, tamam mı? Al. Al oğlum. Şimdi yaban dom hınzırını yüzdük arkadaşlar, gidebiliriz. Ki Venja'nın burada olması gerekiyor. Öncelikle bir ok basalım diyeceğim de okumuz da yok. Allahu Ekber deyip gireceğiz. Evet, bölge keşfedilmiş. Arkadaşlar burayı bizim araştırmamız gerekiyormuş. Şu an bulamamışız maalesef. Ben tak diye bulacağımızı düşündüm ama öyle olmuyormuş arkadaşlar. Şimdi kayıp Venjaları bulmamızı istiyor. İzlerini takip ederek. Ve biz de öyle yapacağız. Şimdi oğlum bir dur ya. Hemen yanıyorsun yani. Evet. Şu içeriye bir bakalım. Sen gelme, bir dur. Ben bir kontrol edeyim içeride ne var ne yok. Bir bakalım, kamış varmış. Ne işe yarıyor ben de tam bilmiyorum. Tamam ya, biz araştırdık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım hemen. Oğlum bir dur. Ana yine bak hayvan izi mi var burada? Bak şöylemesine devam ediyor. Bu ne? Allah Allah. Bak sen şu iş. Bak böyle devam ediyor. Kesin oroslar buldu. Ana bu neymiş lan? Saldır oğlum, saldır saldır saldır. Gel lan buraya, sen de oğlum, gel lan. Gel lan. Oğlum bunu da sen hallet. Sen hallet. Et çıktı bize, et et. Etkileşim kuralım. Venja bu taraftan gelmiş. Tamam. Şu etleri alalım arkadaşlar. Venja avcısı varmış bir de, bak hele. Gel oğlum sen nerede? Ha buradaymış. Tamam güzel. Bir etimiz oldu. Venjalara ayıdan koru diyor ya. Abi ayıdan nasıl koruyayım ya?
Gosh, Dramam.
Oğlum ayıdan nasıl koruyayım ya? Ben kendim koruyamıyorum ki kendimi. Ayıdan koruyacakmışım ya. Bak hele ya. Kaç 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 kaç, Allah belanı vermesin senin gibi ayının. Tüh. Bal yok, bal yok. Ah boku yedik arkadaşlar. Vallahi yedik. Oğlum bak. İkinci Venja'yı bulmamızı istiyor arkadaşlar şu anda. Biz hiç gerek yok, bulaşmayalım. Ya da bulaşalım.
Ya da yeme ya da boş ver arkadaşlar ya, hiç uğraşmayalım. Biz şimdi ikinci Wenja'yı arayalım. Aynen, ananı satayım, niye yedik ya? Gerçi varmış daha. Şöyle. Evet, bölge keşfettik. Yeni bir bölge daha keşfettik şu anda. Başımıza büyük belalar açacak gibiyiz de. Hadi hayırlısı bakalım. Oğlum bu ne lan? Kaç kurt var? Gelin oğlum. Saldır oğlum. Saldır, saldır. Oh my god. Allah belanızı vermesin. Ben de ok atacağım.
Maisanchi! Maisanchi!
Ha, kaç işte, kaç.
Ugwam. Nu.
Kaçma lan, gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum. Al oğlum, al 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 al. Al aslanım benim. Al şerefsiz. Bir öldürebilirsek inşallah. Nasıl ulaşamıyoruz ya? Tam kafasından abi. Tam kafasından işte. İşte bu. Aha vallahi öldürdüm. Sonunda ya Rabbi şükür ya Rabbi. Oğlum demek ki kafasından yemesi lazımmış bunun ya. Evet arkadaşlar, şükür ya Rabbi ya. Bayağıdır da uğraştım bunu öldürmek için. Sonunda öldürebildik. Tamam. Şimdi o değil. Ok da kalmadı. Evet. Merhaba. Belki gitmek istemiyorum. Zorla sokacaklar yani buraya beni. Uf, hadi bismillah. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde kafadan atmamız lazım. Öncelikle bizim kurdu bir çağıralım. Şu kafadan yemiyor mu?
Aha aha oğlum lan tam vaktinde yok ya var ya. Gel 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 babana gel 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 şerefsizin oğlu gel. Gel. Gel lan gel lan kaçma lan buraya. Kaçma lan buraya kelimeye bak. Neyse arkadaşlar bizim hayvanımız ölmeden hemen bir kaldırmamız lazım. Öncelikle. Bekle yettim aslanım. Yettim kurdum benim. Bekle.
Uhara.
Oh be lan sonunda ya. Sonunda başardık ya.
Uspaiska miman buhinash.
Tırman. Sen kurtlar tarafından esir alınmışsın.
Washta.
Rica ederim, rica ederim. Oh be, sonunda. Şükür be. Evet arkadaşlar, bölümü de burada sonlandırmış bulunalım. Diğer bölümde Allah'a emanet olun. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.